Arkadaşlar merhaba. Şimdi dükkanımıza çok güzel eşyalar aldırdım balon kafaya. Bir tanesini ben aldım. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, inşallah da balon kafa alıp gelir. Şimdi birkaç tane tasarım var aklımda, onu göstereceğim size. Bakın mesela burayı kırıyoruz. Bak bak bak, tasarıma bakın. Fenasal bir şey. Şöyle bırakıyoruz. Kerim ne haber koçum diyor. Kimle konuşuyor? He, Kerim'le konuşuyor ya. Geldi geldi ortak ya. Vallahi var ya arkadaşlar. Şöyle güzel bir tasarım yapacağız buraya. Şöyle olacak. Of, tasarıma bakın. Bayağı güzel değil mi? En azından arkadaşlar e, böyle kaldırım taşı gibi durmaz. Burayı da kıralım. Çok güzel eşyalar gördük. E, balon kafaya elmas falan verdim. E, şimdi balon kafadan alacağız da hala bunlar havuç ticareti yapıyor ya. Hala <laughs> ticaret yapıyor. Güzel oldu, güzel. Gerçekten güzel oldu. Ya aslında buraya da yapabilirdik ama bence bu şöyle dursun. Şöyle dursa nasıl olur? Ya kötü durdu valla. Dur, yanlışlıkla ateş ettim. Tamam yeterli diyor. Havuç havuç ticareti yapıyorlar. Tamam. E, balon kafa getirdim mi eşyaları? Güzel olmuş ya. Evet evet güzel olmuş ya. Ne eşyası? La ben sana elmas verdim ya. Eşya için mi? Evet, eşya içinin verdim. Evet, onlar eşya için ver. Sen ne yaptın? Yemek aldım havuç. Yemek aldım havuç demin. Ya şimdi sen eşya almadın mı? Allah Allah. Ya ben bu çocuktan havuç aldım diyor bir de ya. Arkadaşlar şimdi bir sürü eşyamız gerekiyor. Bir sürü eşya gerekiyor. Al sana vereyim. Ney? Ver. Verdin mi? Nerede lan? Ver bakayım az bir şey. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar bizim e, envanterimizde koyacak eşyalarımız. Aa bir şey değil mi? Bak böyle creeper'da şeyleri var. Ee, aa bir şey diyeceğim. Yanık olmuş ya. Şuna baksana Balık, bunu satmayı unuttuk. Vallahi bunu satmayı unuttuk. Dur bekle. Dur bekle. Şöyle. Aa bir şey değil. Şunu da şuraya bıraksam. Vallahi güzel durdu. Bende de var o. Gel şeye satalım var. Yakup'a satalım. Yakup'a satalım.
Ha ya o ne lan öyle? O elindeki şeyler yoksa tahmin ettiğim şeyler mi?
He, sen de hemen duy sonra şey gör, hemen şey yap. Allah Allah, gözü bizde ya arkadaşlar. Vallahi var ya, aha bunlar uyumuş. Vallahi Memati ile şey, aç gözünü ya. Şşt, bak bak, Necati ile Memati uyumuş. Korkutalım mı? Gel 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 gel, çabuk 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 çabuk. Selamünaleyküm, kalk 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 kalk.
Ne oluyor abicim, ne oluyor? Allah'ım öldürmeyin beni ne olur. Ya ben size bir hikaye anlatayım, beni öldürmeyin. Şimdi bak köydeyim, tamam mı?
Allah Allah, bunları korkutmaya da gelin. Kapat kapat, çık çık çık, tamam tamam, korkuttuk arkadaşlar vallahi var ya. Camı kırdım çaktığında da harbiden var ya, onu da yaptın ha. Yakup sana bir şey diyeceğim ya. Yakup harbiden bir şey diyeceğim, senin evin, bir şey diyeceğim, sen karavanda mı yaşıyorsun?
Yok ya var ya, yemin ederim delireceğim. Bak benim arsam yine orası değilmiş, bu tarafa taşıdılar. Gelen müşteri orada mal mal bekliyor ya.
Nasıl konuşuyorsun ya, bak elimdekini gördün mü, sana satmayı unuttuk bunu ya, bak bak.
Lan oğlum verin çabuk verin, bak fiyatını arttırdım ya. Yemin ederim bak çok efsane, sakın yere falan koymayın ha.
Bir dakika, ne dedin sen daha demin?
Yok yok bir şey demedim, sat sat bak fiyatı yükselttim. O ne lan öyle?
Bakayım. Ona yirmi yapmış. Vallahi var ya, bunu şimdi biz yere koymayalım mı?
Evladım akıllı dursana ya, Allah Allah. Koyma sakın koyma.
Ne olacak diyor. Koyma dedi ama bence koymayalım. Ana bir şey olmadı. He, ne oldu, bir şey olmadı. E bir şey olmadı. E, bir şey olmadı. Yere de koyduk. Vallahi oturayım mı? He?
Yok lan oturma oturma sakın sakın.
Ben de otururum o zaman. Anam! Lan!
Bu kim? He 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 dedi. Cüce kral. Şşt, bana bak lan. Bizde bir alakan var mı? Yok galiba. Uçuyor ya bu. Allah! Lan tamam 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 varmış alakası. Bana bak. Sizi var ya gebertirim ha. Gidin lan. Şuna bak ya. Arkadaşlar. Oh şuna bak. <laughs> Çıkardığı seslere bakın. Baya değişik. E bunu bir dakika. Yakup neden istedi ki? Bir dakika soracağım. Vallahi soracağım. Balon kafa. Döv onu döv. Kapat kapat. Heh, tamam. Yakup bir şey diyeceğim. Niye sen bunu istedin la?
Lan oğlum çıkarttı sesini duymuyor musun? Bak adamı ben fırında yakacaktım ya. İçine saklanmışım. Sakın bak yerine yere koyma.
Eee anladım. Anladım. Oh Allah! Lan! E balon kafa uzaya gitti. <laughs> Ne noobmuş ya bu. Vallahi var ya arkadaşlar, benim taramalı tüfeğim nerede? Balon kafa sinakımı çalmış biri. Sık ters bas. Sıkıyorum da. Allah sese bak. Bir şey diyeceğim, benim mermim kalmamış. Git lan. Gel buraya. Aha. Uuu öldü. Za. <laughs> Ne oldu lan? Bana bak. Akıllı olacaksın oğlum. Allah! Özür dileriz, özür dileriz. Aa, kaç kaç. Aa şuna bakın, sese bakın. Lan oğlum bu kim lan?
Ne bileyim abi ya, çok korkuyorum. Ya bak ben sana bir hikaye anlatayım, boş ver onu, ben de korktum ama şimdi bak bir gün köyde gidiyorum.
Ya Allah aşkına dur dur bekle ya. Pleasure Captain ne? Allah arkadaşlar mermim de yok. Ben bunu bir kapatayım. Şimdi senden birazcık mermi alalım. Tamam mı? Az biraz daha, az biraz daha, az biraz daha. Tamam şimdi çık çıkalım dışarı. Hadi bakalım. Ee, balon kafa ne oldu? Nerede bunlar? Vallahi var ya. Şunlara bak. Allah! Of sese bakın arkadaşlar, inanılmaz. Vallahi bana doğru geliyor. Öl lan. Ölmesi bayağı uzun sürüyor arkadaşlar. Vallahi. Uh, sese bakın bayağı değişik. Anam öldürecek beni. Vallahi öldürecek. Kaçın. Ya benim taramalı silahımı hanginiz çaldı? Vallahi birisi taramalı silahımı çalmış arkadaşlar. Ben taramalı bir tane silah alıp geliyorum. Balon kafa dur bekle çabuk. Geleceğim geleceğim. Şimdi selamünaleyküm öncelikle. E, taramalı silahımdan bir tane bak, alamıyorum. Heh aldım. Ölüm makinesinden aldım. Arkadaşlar sandık mı düştü? Nasıl sandık düştü? Anam sandığa bakın. Uuu, balon kafa içinde ne var? Bilmiyorum. Vallahi ben de bilmiyorum içinde ne var. Arkadaşlar. Sese bakın. Şarkı çalıyor bir de. Vallahi şarkı çalıyor arkadaşlar. Aha öldürdüm balon kafa. Vallahi öldürdüm ama galiba patlayacak. Tamam. Gidin lan. Gidin lan, sizle mi uğraşacağız? Şunlara bak. Dur dur öldüreceğim balon kafa dur. Şarkı çalıyor bir de, şunlara bak. Ah pardon yanlış kişi. Ah bir tane daha mı geldin? E öldü la bu. Allah şuna bak. Ölün lan. Arkadaşlar çok değişik şarkılar falan çalıyor. Yemin ederim var ya. Balon kafa neredesin? Bitmedi mi ya? Vallahi bitmedi. Hala bitmedi. Buradaki <gasps> çıkan şeylere bakın arkadaşlar. İnanılmaz değerli şeyler çıktı. Bunların hepsini almalıyım. Hepsini almalıyım. Hepsini almalıyım. Baksanıza. Allah ben böyle şeyleri ilk defa gördüm. Çantama atayım birkaç tanesini şöyle. Oh. Bunlara bakarız arkadaşlar. Aç bakayım balon kafa. E, bu hiçbir işe yaramıyor. Bunun içinde ne var? Lan lan Sen niye görünmezsin? Ödüm koptu. Sen görünmez olmuşsun. Allah, bir tane daha çıktı balon kafa. Öldür bakayım. İçinde neler var? Aa, bunu da aldı ya. Arkadaşlar inanılmaz değişik şeyler bulduk. Şimdi ben bunları şöyle hemen bir bırakayım. Tamam, bunu da bırak. Bakayım. Uuu, değişik bir şey. Bunun içine bakabiliyoruz mu? Yok, bakılmıyor. Arkadaşlar çok değişik şeyler çıktı. Burada neler var bakayım. Aa, buradaki sandık açılmamış. Ya, açılmış ya bu. Arkadaşlar vallahi çok değişik şeyler bulduk. Bunları satarız. Balon kafa gel gel, uzaklaşalım uzaklaşalım. Kafamı şişirdi ya. Yemin ederim var ya, inanılmaz değişik sesler çıkartıyor. Bunlar ne ya? Vallahi var ya. Bu ne? Bu ne ters maske? Bakayım. Bakayım. Vallahi lan bir tane daha çıktı. Balon kafa lanetlendin mi lan sen? Uuu, şuna bakın. Yine bunlar çıktı. Alayım. Arkadaşlar bunlar var ya, inanılmaz değişik şeyler veriyor. Ah, yavaş yavaş vurma. Bu ne? Lan görünmez oldum ya. Bir kerelik kullanılıyormuş. Galiba lanetlendim. Galiba lanetlendin sen ya. Bunlar ne? Gift diyor. E bunu böyle mi aç? Ters maske hızlı koşuyorum böyle. Bakayım. Oha, çok güzel. Al bu senin olsun. Bende de var zaten bundan. Allah, bu da mı düştü? Ana, şunlara bak. <laughs> Bu neye bakayım? Ah, balon kafa tekrar geldi. Tekrar geldi. Tekrar geldi. Öldür öldür öldür. Ne var bunun içinde bakayım? Aha. Aa, bir tane daha geldi. Balon kafa açılmıyor bu. Açıl lan. Allah, içinden bir şey çıktı. Balon kafa biri sana vuruyor. Bakayım öldü mü? E ben bunları açamıyorum. Nasıl açılıyor balon kafa bunlar? Açıl. Ya onları alırım ben de. Vallahi var ya. Bu perinin pelerin lanetli mi? Ver bakayım. Olabilir olabilir. Ben bunu çantama bırakayım bari trollerin birisini. Ha, bakayım bunlarda neler var. Hep aynı şeyler çıktı. Vallahi arkadaşlar çok inanılmaz değişik şeyler bulduk. E, bunu atalım. Şunları atalım. E, tabii ki bunları arkadaşlar satacağız. E, dükkanımızda satarız. Bayağı güzeldi bunlar. Burada iki tane değişik şey var. Bu. Aa, benim silahım. Lan ne yaptın lan? Ne yaptın sen? O ne? Bak ya. Yapma yapma. Öleceğim. Öleceğim. Yapma yapma. Öldürmeye çalışıyor beni. Şu şeyleri al. Heykelleri al. Ver bakayım. Ha, ne oldu? Bayıltırım seni. <laughs> Ateş ediyor bir de. Değişik iğne, zehirli iğne al. Senin olsun. Gel bunları topla. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Ee, bunların hepsini alamıyorum. Alamıyorum. Ne yapalım? Satacağız satacağız. Gel gel. Bizim evimize bırakalım. Ee, sonrasında şey yaparız. Satarız arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Ee, bayağı değişik şeyler. Bu ne? Vallahi enteresan ya. Hırsız var balon kafa bak. Çalmışlar. Çalmışlar ya. Çalmışlar ya. Vallahi var ya. Kimseye güven olmaz. Bak bu çok değerli olabilir. Bunları saklayalım. Aynen aynen bunları saklayalım bak. Ver bunu. Oo, şuna bakın, çok korkunç değil mi? Vallahi çok korkunç ya. Arkadaşlar e, ben şuradaki sandığıma da bakayım. Anam çıkamıyorum. Heh. Burada da bir tane sandığımız var. Bunun içinde de gizli şeylerimiz var. E, bunu satacağız. Aslında bunu satmasak daha mı iyi olur? Lan nereye gitti bu? Evet, satamadan gitti. Kayboldu envanterimden. Vallahi ben gö- göremiyorum ama yani kayboldu. Vallahi kayboldu ya arkadaşlar. Neyse biz bunları bir bakalım, deneyelim. Eğer güzel şeyler çıkarsa size video açacağız. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Kaybettiğimi söylersem vallahi beni mahveder. Bayağı değişik şeyler oldu. Evet evet bayağı değişik şeyler oldu. Al bu da senin olsun bak. Heh, bunu da evine koyayım, evini temizle. <laughs> Vallahi çok değişik ya. Ah, Hayır. Bak az daha kör edip beni ta nerelere atacaktı. Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve de Allah! Roket atıyor. Tarıyor. Bay bay.